Bugün aşırı heyecanlıyım çünkü size yani duyduğunuz en büyük gıybetlerden bir tanesini anlatacağım. Ve part part anlatmak zorundayım çünkü böyle hani bir ömür anlatsam bir ömür gider bu aslında. Size sadece bugün böyle tatlı bir girizgah yapacağım. İnşallah. Bu arada tırnaklarımı da yedim. Kopardım protez tırnaklarımı. Hiç takılmayın. Konumuz öyle büyük ki ne filtrem, ne ışıksızlık, ne kameranın kalitesizliği, ne tırnak, hiçbir şey bu gıybetin önüne geçemez. Biliyorsunuz ben küçükken bir dizide oynadım. Şimdi adını vermeyelim. Ama bir dizide oynadım. O zaman ilkokulun başı filan. Yaşlar epey küçük. Bu dizinin bir de başrol oyuncusu var. Bir hanımefendi. Ha, bildin, bil-, bilmiyorum. Neyse artık. Bu hanımefendi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim bugün. Çünkü neden olmasın? Şimdi kafanızda nasıl bir insan canlanıyordur hiç bilmiyorum ama ben size orijinalini <laughs> biraz anlatayım. Ee, o zamanlar yaş altı yedi filan. İlk şiddetimi kimden gördüm dersiniz? Hı? Hı? Ama böyle dizideki herkesle tartışıyor, herkesle kavgalı, herkesle arası bozuk. İnanın bizimle de arası bozuk. Yani biz böyle iki çocuğuz. Ay bize de takmış kafayı ama yani nasıl takmış hemen biraz bahsedelim. O zaman şimdi artık benim için travmatik değil, her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey filan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın? Böyle hani abuk seviyede kötü. Hani böyle sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Bu aynı kadın böyle çaktırmadan bizim hani etimizi, bu arada hani şey filan değil ki bence böyle olsa bile ne demek yani arkadaşlar. Hani ezberimizi unuttuk, yapamıyoruz filan değil. Normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocuklu işte çalışmayacağım zaten yeter falan. Bir anda böyle hani hiçbir şey yok ortada. Tek sebebi şeymiş, arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor, lütfen onu alttan alın, tedavi görüyor filan diyorlardı. Ama tabii ki bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum.
Sadece çocukların değil, aynı zamanda yaşlıların da zorbasıydı. <laughs> Mesela yine asla tabii ki anlaşılmasın diye şey yapmayacağım ama yaşlı birisi vardı işte bu sette. Yazık. Hani çok zor nefes alıyor, zor konuşuyor filandı. Böyle gidip bayağı alay ediyordu. Ay salyalarını tutamıyorsun <laughs> falan yani böyle hani bir insan nasıl max kötü olabilirse bu insan o kadar kötüydü. Yani kafanızda canlandırabileceğiniz en şeytani varlığı canlandırın. Fakat size bu olayın climax yaptığı ve benim annemin bu kadını dövmeye çalıştığı anı nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Çünkü bayağı senaryodan bahsetmem gerekiyor. Fakat bahsedemem. Ee, o yüzden kafanızda canlandırıverin. O zamanlar kuş kadar hafif olduğumuz bir dönem. Ee, tabii dediğim gibi yaşlar altı buçuk falan. <laughs> Bu hanımefendinin de beni taşıması gerekiyor. Ve biz bir stüdyodayız. Büyük büyük kutuların, büyük büyük ışıkların arasında oynuyoruz ve beni yüksek bir yerde taşıması gerekiyor. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın? Şey diye, ay yeter ya öf gerçekten bu sahne beni çok yordu artık falan diye bir anda. Sonra tabii annem dövmeye çalıştı kadını. Yapım ekibi engel oldu. Kadın çok haklı. Ne yapsın? Analık duygusuyla. Fakat bu kadın benim yakamı ne yazık ki bu diziden sonra bırakmıyor. Keşke böyle olsa, öyle olsa size anlatmazdım. Değil mi?